Merhaba, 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 merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba. Aa, benim sesim geliyor bana.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Aa, benim sesim geliyor bana.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba, merhaba, benim sesim geliyor.
Aa, benim sesim geliyor bana. Başlıyor oyun. Allah. Başladık. Allah. Cult of the Lamb. Hayır, güç geldi. Şimdi bunların hepsinin içinden geçeceğim. Şimdi bunların hepsinin için bana kılıcımı ver. Teşekkür ederim. Space roll. Tamamdır. Oh shit, başladı. Şunu şöyle büyüteyim ben. Bekleseniz artık. Oğlum bir yayın ayarı al. Bir oyun oynayamıyoruz ya. Bir Allah belası. Birazcık. Birazcık. Aha şimdi. Burada zorluk seçme kısmındayız. Ben ilk oynadığım zaman extra hard oynamıştım ve oyun işkence olmuştu bana. Bu yüzden medium'da <laughs> oynayacağım. Boss musun sen? Sen boss musun? Bu ne ya? Şimdi bu mini boss mu? Tokatlarım. Tokatlarım. İyi oyun var mı? Backlog'uma bakabilirsin. Orada güzel oyunları, fazla yıldızlı oyunlarımı görebilirsin orada. Eee bu ne? Kaçan Z. Okey. Okey. Baya kolaydı. Baya kolay. Death to Non-Believers başarımını aldık. Olarak bu oyun tutar. Bu oyuna devam ed- edeceğiz edeceğiz. Bitirene kadar devam edeceğiz işte. Bunlar da şey gelecek bize. Bunlarda da yeni yeni şeyler açacağız. <coughs> Kültür, kültür verecek bu bize. Cehaletimizi alacak bu adam bizim. Bir tane kazandık şimdi. Ee, buradan tamam topladım. Ha, temple. Temple şey yap. Tamam, temple bu. Hani köle değil. Ha, abone zaten. Bu köle köle tövbe. Ne hangi yılda yaşıyoruz ya, Allah Allah. Tamam. He bunu he bunu şuraya koy. Süper oldu ya. Şimdi bunu bu buildleyebilirim. Tamamdır. Sen kapıyı bayılıyoruz biz içeri geçemiyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ha, yapmak istiyorum videosunu açıkça konuşmam gerekirse. Ama bakacağız. Bakacağız, göreceğiz, duracağız. Duruma göre. İki kat daha fazla şey. Her hasar yediğinde ekrandaki her şey hasar yer. Yani hasar yemeyeceğim için zaten. <laughs> Zaten hasar yemeyeceğim için arkadaşlar. <laughs> Kimin izleniyor? <laughs> Ama yapacağım evet. Deltarune Noid bitirmek istiyorum. Ama izlemiyorsunuz. Niye izlemiyorsunuz ya? Orayla okey.
Artık Bullet Hell başlıyor yavaştan. Al. Ya tam vuracağım zaman atlıyor ya. Tamam. Hasar yemeyecekmişsin zaten. <laughs> Dur bekle bekle bekle. Eee... <laughs> Korktum lan bir anda, korktum lan, ne oldu bir anda? Bir anda çok hasar yemeye başladım. Panik yaptım. <laughs> Okey. Ay, Naruto gel. Hayır. üç K nasıl üç K yapacaksın sen? Sen nasıl üç K ya? Yok böyle bir şey ya. Tamam, tarot kartı devam edelim. Devam edelim tarot kartı. Hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. Gel lan. Gel lan. Gel bakalım. Hebu Match Dice beş beş altı. Bu ne ya? Anlamadım. Öğreneceğiz. Hadi gel. Rato'ymuş. Rato'nu yerim senin. Gel bakalım. He dur. dört yapınca adam dörtlerimi kırıyor. Şimdi ben iki attım, bunu mu kıracağım? Ben hiç... Allah. Num kilit abi sence bu oyun bence Ratao kazandı ya. Allah Allah ya. Anladım tamam dur. Dur yeni anladım ben. Becerikli de bilmiyordum oyunu. Allah Allah. Ne bileyim ben bu. Tamam. Şimdi şimdi izle nasıl kazanıyoruz şimdi. altı. Şuraya atayım garanti olsun. Tamam. Burası artık garanti yirmi altı puanla. Ve kazandık. Çok iyi. <laughs> İşte bu güzelmiş değil mi? Güzelmiş değil mi? Ben de kolaydı bu. E, kolay yani kolay. Güzel dedim ya ona. Aha. Taklaya getirdim diye Game of Chance Win a Game Knock bonus başarımını da almış bulunmaktayız. Abi süper ya. Aa ekstra can. Çok iyi. Tarot kartı açtık. Ekstra can gelmesi için. Harika. Yayın yaparım. Bir, bir iki tane video yaparım. Bakarım videolar izlenirse. Yallah oradan her şeyle bitiririm oyunu. <laughs> Bakacağız videolara göre. Reaksiyon, yaşayacağım reaksiyonları, şop şop göre.
O zaman ilk boss'umuz, ilk büyük boss'umuz. Gelsin bakalım. Koşalım bakalım. Bunun tekrar boss'u göreceğiz. Göreceğiz. Aha. Leşi. Vallahi ne leş bir boss ya. <laughs> Anladın mı espriyi? Ben direkt şunları atarak başlayabilir miyim? Ne? Bir sürü şey spamladı. Hiç beklemiyordum. Oh, fena vurdum. Fena vurdum. Şunları temizlemeden yenilerine geçmek istemiyorum. Okey, boss'a saldırmak istemiyorum daha doğrusu. Gel bakalım leşi. Kaç. Kaç kaç kaç. Oha, o ne la öyle? Tamam. Kaç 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 kaç. Tamam. Ne oluyor la, ekran titredi. Lan bu ne? Ee, git. Git. Tamam, etrafı bir şey saçar mı? Saçmadı. Güzel. Kaçmam gerekiyor. Okey. Şöyle bir tane şundan atayım. Allah, açacağım diye can gitti ya. Ne güzel no hit gidiyorduk. O ne? Ne yapıyorsun lan? Kudurdu. Harika. Hadi. Allah. Dur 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 dur. Tamam, bitiyor bitiyor bitiyor. Bitti. Huu. See no evil. Defeat Leşi. Leşi'yi yendiğim için bir başarım daha aldım. Heretic'in kalbini alabilir miyim? Aha, benim artık bu. Okey, Heretic'in kalbini aldın. Bunları da yapalım. Tarda açtık değil mi? Aynen. Şimdi öncelikle bir tarda için şey yapmamız, şuraya koymamız gerekiyor. Ha, gerekmiyordur büyük ihtimalle ama ben koymak istiyorum. Ha, gerekiyor gerekiyor, tamam. Tam şuraya koyalım bak. Of. Şu boku da kaldırın oradan. Kim sıçtı oraya?
Heh. Tamam şimdi gireceğiz ismi. Oğuz'a Gresi Guel yedireceğiz. Bak bunu unutmayın sakın. Ne olsun? Güzel bir isim gelene kadar bekliyorum. Tam böyle o çok iyi diyene kadar bekliyorum. <laughs> Zaman kadar buradayım. Zaman kadar buradayım. Bak hiçbir şey yok ya. Türkiye yapacağım. En iyisi oydu bence. üç, altı, dokuz yatak var. on kişiyiz. Bir tane daha yatak yapmamız gerekiyor. Geçtirin bakalım. Fazla ya- Aa, odun yok bizde. Bizde odun yok ya. Bir yerde yatacak. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? <laughs> Lan ne oluyor ya böyle? Ya yeter. Keşke yatak yapsaydık. Alın yatak. Bir yerinize neyse. Neyse bir şey derdim de. Bana kalsın şimdi. Ha, mutlu musunuz? Memnun musunuzdur? O, o toplayacak hiçbir şeyleri yok adamların. Evet, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.